Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Royal Pass alıyoruz. Kaç kere söyledim size hatırlamıyorum. Royal Pass almak istiyorum demiştim. Fakat yani gördüğünüz gibi etkinleştir diyor. İstediğim zaman etkinleştirebilirim. Bunu Supercell Store'dan aldım. Alta linkini bırakırım Supercell Store'un. Oradan almanız daha mantıklı. Paraları aynı fakat galiba puan veriyor. Puanlarla biriktirdikten sonra ücretsiz şeyler falan alabiliyormuşsunuz diye duydum. Daha mantıklı diyorlar her türlü. Ben de zaten Google Play'den çok bir şey almayı sevmiyorum. Güvenilir olmadığı için değil. Google Play'den bir şey almayı çok sevmiyorum. O yüzden Supercell Store'dan aldım. Alta da linkini bırakıyorum. Sizin bilmediğiniz tabii şu ana kadar. Şunu aldım ve bir kademe arttırdım. Bu arada 10 taşla beleş alabiliyorsunuz Supercell'den. Supercell Store'da elmaslar bölümünde hemen orada şey var. 10 elmas alabiliyorsunuz. Fakat ben Plus almadım. Normal Brawl Pass aldım. Bence yeterli. Ve 36'ya kadar gelecek zaten yukarıda da. Artı galiba biraz da ilerleyecekmiş. Ve bu görevlerin hepsi de arkadaşlar Brawl Pass'e özel olduğu için gelecek. Artık görev kalmadı, ilerleyemiyorum. O kadar yani. Brawl Pass'te bunların hepsi açılacak. Bir tek şu hariç. Ben zaten bunları hiç oynamadığım için onlar açılmaz. Onun dışında bunların hepsi açılacak. Ben bugün şeyi bitireceğim düşünüyorum. Ödüllerin hepsini bitireceğim düşünüyorum. Ve gördüğünüz gibi Jessie'de 8 oyun kazanılmış durumda. 2 oyun oynayacağız Jessie ile. 2 oyunla kazanacağız İnşallah. Ve üstüne Brawl Pass'i etkinleştireceğiz. Ve bir bölüm daha yapacağım ondan sonra. Bu bölümü kapatacağız. Açmayacağım hiçbir şey. Bir bölüm daha yapacağım. Orada 1000 kupa olmuş halimle geleceğim. O da yarın olur herhalde. Bu şekilde devam edeceğiz. Bozuldu ya, bu ne? Seri bozuldu. Ha, ben arda arda girmedim ya, anlamadım. O zaman arkadaşlar hemen oyun içinde görüşelim. Hızlıca bu yeri bitirelim. Hemen geçiyoruz. Yani arkadaşlar eskiden bence daha iyiydi. Elmaslı bir şekilde alabiliyordunuz. Bence elmaslı bir şekilde almak daha iyiydi vallahi yani. En azından insanların parası yoksa da biriktirerek alabiliyordu yani. O durumdan daha iyi bence. Bu arada telefonlar 10.000 kat daha iyi oynadığımı söyleyebilirim. Utanmadan da söylerim arkadaşlar bunu. BlueStacks gerçekten daha zor yani ya. BlueStacks bayağı zor. Kontroller falan aslında çok da zor değil ama elle kavradığım için herhalde telefonla daha iyi oynuyorum. Şu altta galiba bir çatışma var abi. Gel buraya.
Aa hocam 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 yakınına girdik. Hadi bakalım. Aa, bunlar kırılıyor muymuş? Bilmiyordum. Yol açabiliriz onu. Valla Shelly ile 10 rütbeye kadar geldim, gösteririm birazdan. Karakterlerin son durumunu gösteririm. Valla yani gayet de iyileştik. Oo. Gördünüz mü taktiği?
Broken beyond repair.
Karate vurdurttum. Yani easy peasy arkadaşlar. Tamamdır. O zaman tamam. O zaman hemen ikinci oyuna devam edelim. Orada da konuşmaya devam ederiz zaten. Yani dediğim gibi arkadaşlar yani boş konuşmuyordum. <clears throat> Almayı düşünüyordum zaten. Ve aldım da. Dediğim gibi bu arada asıl hesabımla zaten kasıyorum. 3 gündür falan video yok. Ne çekeceğim ne çekeceğim diye düşünüyordum. Bari dedim o kadar konuştuk. Pass'imizi alalım yani. Çok da pahalı değil bu arada. Bende 200 TL ama asıl hesabımda 300 TL'ydi galiba. Bilmiyorum hani ilk alacağım için belki. Çünkü kendi hesabımı aldım diye hatırlıyorum. İlk alacağım diye belki düşürmüşlerdir. Onun dışında yani mantığını kuramadım. Neden 300, 200? Bence herkese aynı olması lazım ama. Hop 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 hop. Hocam. Güzel. Senin beni alma ihtimalin benim şu anda 1000 abone olma ihtimalim ne işte. O yüzden anladın mı kardeşim? Hop bu arada arkadaşlar abone olup like alanı bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın. Tamam. Arkadaşlar bunu da öldürdüm. İki kere üst üste kazandık. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Royal Pass'i almakla. Evet arkadaşlar geldik ve yine bir gizemli açıyoruz. Sonraki bu arada Royal Pass şeyinde de yani Royal Pass'teki star hediyelerini açacağım bölümde de bir tane daha gizemli açacağım. O da Dynamike olacak. Dynamike'de hiç şu anda kupa kasmadım. O zaman inşallah karakter çıkmaz bu arada. Karakter çıkmasını istemiyorum. Çünkü güzel bir challenge yapacağım yarın. Ona saklamak istiyorum ve şansımın da bitmesini istemiyorum. O yüzden inşallah karakter çıkmaz yani. Altın çıkmasını daha çok isterim. O zaman 3, 2, 1 başladık. Hadi bakalım. Güzel. Güzel. 30'luktu galiba bu. Güzel. O zaman arkadaşlar. Bu arada şuradaymış. Şurada gözüküyormuş. Supercell ID'den oyunlarıma giriyorsun. Burada Brawl Stars var. Oha. Bunlar da mı şey oyunu? Neyse çok bakmayalım aşağılara. Buradan da star hediyelerini açabiliyorsun. Galiba 3 tane star şeyleri var. Anlamadım tam olarak ama.
O zaman etkinleştiriyorum. Bu arada şimdi etkinleştirmedim diyelim. 16 gün sonra 41. sezonda etkinleştirebiliyormuşum ama o sezonda alırız biz, siz merak etmeyin. O zaman 3, 2, 1 ama şunu çok merak ediyorum. İlerleyecekmiş. Tamam, o zaman artık sıkmayalım. 3, 2, 1 ve etkinleştir. Ah dur. Etkinleştirdik. Tamamdır. Tamamdır. Evet, ilerledi. 5 tane ilerledi. Ayrıyeten bu görevler geldi galiba, değil mi? Aa, bitiremedik. Bitiremedik. Tamam, sorun yok. Bayağı bir ilerledik. Tamam, ben bu kadarı hallederim. Sorun yok. Zaten bir 25 dakika sonra mı ne şey yapılacak zaten. Tamam. Alacağız. Siz merak etmeyin. Sonraki bölüme efsanevi de almış şekilde geleceğim. Zaten kaç yer atlamam lazım? 1, 2, 3, 4. Zaten bunun da yarısına geldik neredeyse. Bundan da belki bir tane yaparım ama 1600 olduğu için gerek yok. Ben bunların hepsini yapacağım ve yarın sizlerle birlikte bunları teker teker açacağız arkadaşlar. Belki ilerleyen dönemlerde Brawl Pass Plus alırım ama şu anda çok da lazım değil bence. Bakayım, yani hiçbir fark yok. Sadece şunu veriyor. Aa, bende Mortis yok. Mortis yok değil mi bende? Neyse. Bir şey olmaz. Altınımızı alalım. Tamamdır. O zaman arkadaşlar 72 tane var. Keşke onları açmasaydık. Bir ara biz açmıştık hatırladığınız üzere. Şu kısmı komple açmıştık. Açmasak 100 olarak da gözükebilirdi ama yapacak bir şey yok. Kupa yoluyla birlikte açacağız. Burada da bayağı bir yer açtım. Burada da bir tane karakter gelecek, Süper Ender diye. Buradan da bayağı bir şey gelecek. 960'a kadar gelmeyi düşünüyorum sonra yarına kadar. O yüzden net bir şekilde 2-3 tane karakter çıkartacağız. Hatta burada da karakter çıkartmam için şeyler vardı galiba. Bo mesela, Bo'yu direkt alabiliriz. Destansı alacağız oradan. Ve şunlardan bayağı karakter gelecek gibi geliyor bana. Bu şekilde komple ilerlemeyi düşünüyorum. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Her şey bende. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kulüp açtığımda gelirseniz gerçekten çok mutlu edersiniz beni. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Ve artık videomuzu bitiriyoruz. Yarın görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumda atın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.